Bokunu çıkarmadan ama, tamam mı? Gel. Yap. Güzel mi? Hadi görüşürüz. Sen de al büyüyünce. Tamam mı? Ne yapıyoruz? Bilmiyorum ki. Ne yapıyoruz ben de bilmiyorum. Öyle çıktık ama hiç plan program hiçbir şey yok. Ne tarafa gideceğim onu bile bilmiyorum. Yani ne tarafa gideyim, ne konuşalım. Sıfır content. <laughs> Böyle YouTube videosu mu olur ama? Kaskın içinden gıcır gıcır sesler gelmeye başladı. Ne yapacağını bilmeyen motovlogçu mu olur ya? Ya vizörü kapatıyorum, sinekler çarpıyor, malum hava. Ne oldu hava? Bak sola dönecektim. Bu abi ne yapıyor? Hadi geçsen. 13.328 kilometre oldu motorumuz. 15.000 bakımı yaklaşıyor. 15.000'de ne yapılacaktı bilmiyorum ama ya bildiğim kesin bir şey var. Güzel bir geçirecekler. Planım şu: 20.000'e kadar, işte 20-25 bine, belki 25.000'e kadar da uzatabilirim. 20.000'e kadar diyelim. Garantiden çıkmaması adına serviste, yetkili serviste bakımlarını ihmal etmeyeceğiz. Bakımlarını 20.000'den sonra da kendim yapacağım. Neden 20.000'e kadar bekliyorum? Ya garanti olsun. 20.000'e kadar herhangi bir sorun vesaire çıkarsa, ki şu anda yok. Sadece ayak müşüründe mesela problem var. 15.000 bakımına götürdüğümde onu göstereceğim. Onun dışında bir problemi yok. Ayak müşüründe de niye problem olabilir? Pardon hocam. Pardon hocam. Hop hop hop. Sen çıkıyorsun. Motor çalışırken değil. Örnek veriyorum, motorunuz yatıyor. Motoru çalıştırdınız. Ayaklığı kaldırdınız. Hala göstergede ayaklık açık uyarısı verebiliyor. Onun için tekrar bir ayaklığı kapat aç yapmam gerekiyor. Müşüründe bir sıkıntı var sanırım. O illa servis hatası olmayabilir. Çünkü ben o bölgeyi de WD-40'lıyorum. Ayaklığım böyle kaymak gibidir. Yani gerçekten kaymak gibi çalışıyor yani. Açık kapağı hiçbir kasıntı vesaire yok. WD-40'layıp temizlediğim için o bölgeyi. Bazen işte bu balata spreylerinden de sıkıyorum. Bu zincir temizleme spreyleri var ya, Motul'un falan. Onlardan. Onlar belki zamanla bir oradaki müşüre bir zarar vermiş olabilir. Ama yine de bu bir hata bana sorarsanız. Yani WD-40 nedir yani, balata spreyi, WD-40 vesaire. Bunların bozmaması lazım öyle aksamları. Duyuyor musunuz gıcır gıcır sesleri? Bayılırım. Kaskın içinden geliyor. Her neyse. İşte onu değiştirmeyi düşünüyorum. Artık garanti kapsamından değişecektir. Onun dışında hiçbir sorunu yok. O sorunu işte örneğin mesela 12.000 kilometrede yapmaya başladı. Mesela 12.000 kilometre boyunca hiçbir sıkıntısı yoktu. Mesela ben 10.000'de atıyorum gittim garantiyi bozdum. Artık kendim yaptım bir şeyleri. Hop 12.000'de öyle bir arızayla karşılaşacaktım. O yüzden 20.000'e kadar bakımlarını garanti kapsamından çıkmamak adına serviste yaptıracağım. 20.000'den sonra kendim yapacağım.
Neden? Çünkü arkadaşlar açık konuşmak gerekirse Türkiye'deki genel olarak servislerin tabii ki de işlerinde çok iyiler vesaire var. Değerli ustalar illaki vardır. Sayısız servis var Türkiye'de her markadan. Ama genel olarak Türkiye'deki motosiklet servislerinin ben iyi olduğunu düşünmüyorum. Yani <laughs> ismini vermek istemediğim bir servise, ismini vermek istemediğim bir marka model motoru götürmüştüm. Ya da vereyim ya, ne olacak nedir yani. <laughs> Şimdi sürpriz olacak motoru açıklayınca, bu motoru. <laughs> Evet. Ne zaman? 10.000 bakımına götürdüğümdeydi herhalde. 10.000 bakımına götürdüğümde işte serviste çalışan ustayla, arkadaşla sohbet muhabbet ediyordum. Bakımını yaptırırken, pardon hocam. Sohbet muhabbet ediyordum. Dedim ki ya ben bunun arka dişlisini küçültsem nasıl olur? Başka bir çalışan arka dişlisini de ben dedim küçültmek istiyorum bunun. Dedi ki bana abi motor yokuşta bayılır. Anladınız mı? Ya motor yokuşta niye bayılsın? 35 Nm tork var. Arka dişliyi değiştirdim. Hadi 30 Nm'ye düştü yani. Niye bayılıyor abi motorda? Yani bu nasıl bir cevap? Ya bu kadar mı ezbere konuşulur? Ama işte yetkili servislerin durumu, yani özetlemek adına söylüyorum. Şimdi tamam o arkadaş da belki yenidir, öğreniyordur vesaire ama ben de o arkadaşa götürüp motorumu teslim etmek istemiyorum. Tabii ki de böyle böyle öğrenilecek belki. Belki de hiç öğrenemeyecek, o kafayla kalacak. Arkadaşı küçültüyor mu? Ya motor yokuşta bayılır abi falan kafasıyla kalacak belki daima. Ama o arkadaş işini yeni öğreniyor diye ben niye tonla para harcadım motorumu ona emanet edeyim, o riski alayım, anladınız mı? O yüzden 20 binden sonra bakımlarını kendim yapacağım. Ha bu şu demek değil. Tabii ki de ben yani <laughs> erişimim olduğu bütün yetkili servislerden daha iyi bakım yaparım anlamına gelmiyor. En azından kendim yaparım. Yani <laughs> ya motoru bozacaksam, mahvedeceksem de kendim mahvederim, dokunmaz. Ki yani yağ değiştirmekle, hava filtresi değiştirmekle de motoru bilmiyorum zor. Bozamazsın. Ben niye bu tarafa gittim bu arada? Otomatik olarak bu rotaya gittik. Yani yetkili servislerin durumları böyle arkadaşlar. Ya halleri, tavırları bir değişik. Yani memleketteki herkes tahammülünü yitirdiği için, buna zaman zaman ben de dahilim. Lan Silifke Kalesi buradan bir değişik görünüyormuş. Tahammülünü yitirdiği için herkes. Yani kimseyle muhatap olmak, işte aracınızı veya bir malınızı götürüp o insanlara teslim etmek istemiyorsunuz. Çünkü kimsenin umrunda değil. Çok nadir yani artık ben ya bu işi seviyorum, Elime de böyle bir iş düştü. Ben şu işi hakkıyla yapayım, yapmaya çalışayım, elimden gelenin en iyisini yapayım. İnsanları yanlış yönlendirmeyeyim. Çok nadir kaldı yani böyle insanlar. Ve bana hiç denk gelmiyor dostlar. Ne yalan söyleyeyim. O yüzden buradan bütün ustalara böyle bir çağrı yapayım ya. Biraz sakinleşin arkadaşlar. Bu insanlar size malını getiriyor. Para kolay kazanılmıyor yani. İnsanlar yediğinden içtiğinden arttırıyor. Mal sahibi oluyor. Araba, motor sahibi oluyor vesaire. Ve bunları birinden referans alarak sizlere getiriyorlar. Lütfen siz de üslup ve dürüstlük. Yoksa yaptığın iş iyi olmuş, kötü olmuş, emin olun yani hepsi şey olur. Bunlar büyük problemler değil yani. Ama üslup kötü. Ben bu motoru servise götürdüğümde bana ya arka dişlisini küçültsem ne olur, ne diyorsun falan geldi mi sana daha önce öyle Dominar? Çünkü internette çok var yani dişli küçülten, arka dişli küçülten ve çoğunluk memnun. Ya ben sana bunu düşünüp böyle bir şey yapsak mı acaba deyip getiriyorum, soruyorum. Ve herkesin altında internet var yani bunlar ya, bu yorumlar gerçekten ya yapılmaması gereken yorumlar. Hayır abi, bayılmaz <laughs> yok işte yani. Sen bunu bilmiyor olabilirsin veya başka bir ustadan da böyle öğrenmiş olabilirsin ama başka bir ustaya daha sor ya. Yani ya da aç elinin altında Google'a bir bak neymiş ne değilmiş falan, bilemiyorum. Ha, buna benzer bir olay daha yaşamıştım. Üslupla alakalı tabii, teknikle ilgili değil. Şimdi bizde bir tane de CRF 250 var biliyorsunuz, 2017 model. 5-6 ay önce CRF'yi sürüyorum, tamam mı? Şöyle gidiyorum, örnek veriyorum 4. vites 60'ta gidiyorum, tamam mı? Gazı bırakıyorum. Yani motor freni dediğimiz hadise meydana geliyor ya. Tam şöyle gazı bırakır bırakmaz ön taraftan dişlinin oralardan tak diye bir ses geliyor. Ama her seferinde gaz veriyorum, sorun yok. Debriyaja basıyorum, sorun yok. Motor boştayken sorun yok. Hızlanırken, yavaşlarken bir sorun yok. Ama gazı ilk bıraktığımda, motor freni ilk devreye girdiğinde tak diye bir ses geliyor ön taraftan, dişten. Tuttum servise götürdüm motoru. Burada Honda servisine götürdüm. Onu da niye götürdüm? Çünkü yaklaşık o olaydan bir hafta önce CRF'nin işte 30.000 kilometredeydi. Servis bize dedi ki zincir dişlisi değişmesi lazım. İşte istersen sen al gel takalım, istersen biz işte orijinalini söyleyelim takalım. Ben de dedim ki siz orijinalini söyleyin, orijinal zincir dişli setini. Geldi 2 gün sonra mı 3 gün sonra mı ne geldi, işte taktılar, biniyoruz. 2 gün 3 gün sonra böyle bir hadise meydana geldi. Yani gazı bırakıyorum aniden, Tak diye bir ses geliyor. Abi neyse ben götürdüm servise geri. Dedim böyle böyle bir şey var. Hatırlatıyorum ustaya. Diyorum ki ustam yani bunun böyle böyle bir olay oluyor. İşte gazı bıraktığım zaman tak diye bir ses geliyor. Dişli tarafından veya ön taraftan, nereden bilmiyorum. Şuna bir bakalım. Adam bir böyle sinirlendi. Yoğun tabii. Honda servisleri epey yoğun. Adam böyle bir suratı düştü. İşte dışarı geldi. Usta dışarı çıktı. Tamam şimdi dedi neyi var anlat bakayım. Ben de adama diyorum. Usta diyorum işte giderken gaz kestiğim zaman hani tam motor freni devreye girecek ya diyorum. Adam diyor ki motor freni ne? Ya işte motor freni hani gazı kestiğinde vitesteyken motor böyle bir şey oluyor ya diyorum. O motor freni değil dedi onunla işte böyle sert bir dille. Yani sinirli, sinirini bir şekilde çıkarmak istiyor benden belli. Yani diyor ki bana ya sen şimdi ya sana bir zincir dişli değiştik tak tak diye ses geliyorsa ne olmuş yani, nedir? Niye getiriyorsun? Niye hatamızı şeyimizi suratımıza vuruyorsun? Halbuki öyle bir niyetim yok zaten. Ben sadece motorumda bir sorun var. Müsebbibi de onlar. Çözsünler istiyorum, <laughs> gidiyorum kibarca düzgün bir dille. Dedi ki işte o motor freni değil falan. Kompresyona giriyor ya hani dedim. Oldu mu falan dedim. Ha diyor oldu. Ama ben nasıl sinirliyim böyle içim içimi yiyor ya laf sokmak için. Böyle orada o adamla tartışmak için içim içimi yedi. İçimden dedim tabii yani neyse tamam. Dedim ha işte kompresyona girince öyle bir şey tamam dedi bakayım. İşte baktı düzeltti falan neyse artık zincir gergi ayarıyla mı ilgiliymiş neymiş bilmiyorum tam olarak. Düzeltti ama. Düzeltti aldım çıktım. Şimdi burada şunu demek istiyorum yani abi <laughs> yani ya ülkece biraz bir şey yapalım ya, bir sakinleşelim ya. Ya herkes ya siz o işten para kazanıyorsanız biz de o işin parasını veriyoruz yani. Bunu sadece o sektör için söylemiyorum. Bütün sektörler için geçerli yani. Yani müşteridir yani. Biraz onları da bir dinleyin, biraz tahammüllü olun. Evet çok iyi anlıyorum. Bazı böyle kıl müşteriler de oluyor. Yani hiçbir şeyden anlamadan, işte dinlemeden, etmeden öyle ileri geri konuşan tipler. Ama yani herkes öyle değil. Her neyse ya biz konu aşırı uzadı ya. Ve biz bayağı bir yol geldik. Bu kadar yolu niye geldik? Bilmiyorum abi ya. Bugün öyle çıktık dışarı. Dostlar bu arada son video ile ilgili o gece sürüşü. Daha fazla yorum bekliyorum ya. O tip videoları atayım mı? Ne yapayım? Bak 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 kardeşim. Silifke'nin en sevdiğim rotası burası herhalde ya. Hava da yavaştan kararıyor. Güneşi kaybediyoruz. Bu arada başıma ikidir talihsiz olay geliyor. Mersin'e Honda servisine gitmiştim. Az önce anlattığım olaydan dolayı boykot ediyorum yani buradaki servisi. Kendimce boykot ediyorum <laughs> yani. Honda'dan yağ filtresi ve balata seti almak için yaklaşık 80-90 kilometre gidiş, 80-90 kilometrede geliş, toplam 180 kilometre, 170-180 kilometre yol yaptım ve o yolu da videoya çektim. Kayıt aldım yani. Ama gel gelelim kameramızı gece modunda unutmuşuz. ISO değerleri 900 binlerde falan. Öyle olunca gündüz vakti her taraf böyle nur parlamış gibiydi. Ne oldu lan, kim kime korna çaldı? Benlik bir şey yok.
Ben de çalayım hadi <laughs> ne olduysa. Şurada bir petrol vardı ya, yanlış hatırlamıyorsam Opet vardı. O video öyle çöp oldu. Dönüş kısmı çok güzeldi. CRF ile gitmiştim bu arada. Çok da keyifliydi. İşte o Mersin merkezin kaosuna dalmıştık vesaire. Köpke havlamazsın değil mi? Şimdi dönelim ya. Daha fazla gitmenin anlamı yok. Buraya da şok açılmış. Abi bu 3 harfli marketler. Ya goblin gibiler ya. Köpke bana havlamayacaksın değil mi? Köpke. Kedi kovalıyor. Her neyse abi. <laughs> O video öyle çöp oldu. Çok tatlı, çok güzel bir videoydu. İşte Mersin kalabalık büyük bir şehir. Kaosuna dalmıştık. Başımızdan enteresan olaylar geçmişti. Park ettiğim yeri beğenmeyen bir iş yeri sahibi abiyle tartıştık vesaire. O video öyle çöp oldu. Akabinde motorla gene Çukurova Havalimanı'na gittim geldim. Onu da kayıt altına aldım. Aynı olay o videoda da başıma geldi. O video da çöp oldu. O video da güzel bir videoydu bu arada. Babamla beraber gitmiştik. O CRF ile ben bununla. O video da çöp oldu. Arkamdan Doblo geliyor. Notorious Doblo. Umarım Notorious'luğunu yapmaz. Beni tribe soktu bu arkadaş. Geç abi sen. Geç. Hop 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 hop. Eskiden daha güzel yatıyordum ya virajlara. Araya kış girdi. Öyle olunca Ağustos'ta tam bir yıl olacak. Bir yıldır bu lastikleri de kullanıyorum. Stok lastikler. O da bir korkutuyor. Evet, durumlar öyle yani. Bugün biraz işte yetkili servislerden girdik. İşte ülkemizdeki tahammülsüzlükten çıktık. Sizin de var mı başınızdan geçen böyle olaylar? Görüldüğü üzere saatimiz kaç? Saatimiz 18.53. Güneşi neredeyse kaybediyoruz ve ben kısa kolluylayım. Motorun üstündeyim. Hava... Şu motora bir de cruise kontrol koysalarmış çok güzel olacakmış ya. Bu arada bugün 11 Mayıs. Lan arkamdan araçlar geliyor. Ama düzlükte onlara yol vereceğim. 5-6 Haziran gibi olması lazım. Kurban Bayramı'nda güzel bir uzun yol planım var. Bu sefer Batı Akdeniz tarafına, Antalya. O anki durumlara, o anki maddi, manevi, mental durumlara bağlı olaraktan Muğla'ya gidebilirim. Çünkü ben Muğla'ya daha önce hiç gitmedim yani. O tarafı bir görmek, o taraflarda bir motor sürmek istiyorum. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Yanlaya yanlaya gidiyor. Evet dostlar, bugünümüz de böyle geçsin. Kah güldük, şüpheli, kah sinirlendik falan filan. Kendinize iyi bakın dostlar. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.